Ben Özel Gereksinimli Çocuklar ve Aileleriyle Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı, aynı zamanda araştırmacı yazar Hatice Güzel. Programımızın amacı yani popüler kültür ve aile konusu. Popüler kültürde özellikle aileler ve gençlerimiz çok etkilenmektedir. Popüler kültürün topluma olumsuz etkileri, aile üzerindeki olumsuz etkileri, gençler üzerindeki olumsuz etkilerini konu alacağımız bir program. Toplum olarak da biz bundan muzdaribiz tabii ki. Buna dikkat çekmek, toplumda bir farkındalık oluşturmak amacıyla yapılmış bir program olacak. Programımıza TRT yayın denetmeni, araştırmacı yazar Mehmet Fethi Ceylan da konuğumuz olacak. 20 Eylül saat 19.00'da Suzan ve Abdülhakim Bilgili Halk Eğitim Merkezi konferans salonunda yapacağız. Biz ne kadar destek verilirse manevi anlamda o kadar güçlü olacağız tabii ki. Daha da güzel işler yapacağız. Daha güzel işlere, konulara, toplumsal konulara parmak basacak işler yapacağımızı düşünüyorum.